Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber video çekeceğim. Videomuzda AskeriCraft hakkında konuşacağız. AskeriCraft nedir ve ne işe yarar? AskeriCraft bir sunucudur. Hala ama hala hiç kimse yoktur. O yüzden gelirseniz seviniriz. AskeriCraft'ın bir Discord sunucusu bile var. Hatta Discord sunucusunu aşağı koyarım. Aşağı koyabilirsem. Ve geldiğiniz gibi size böyle setler vermeyecekler ama geldiğiniz gibi size böyle, bu gibi setler, bir de şöyle büyük bir silah, bir de bu kadar birkaç tane mermi verecekler. Bugün ise AskeriCraft'ta biraz odun toplayacaktım. Daha hiç kimse yok. Sizin gelmenizi bekliyoruz yani. Birkaç tane adam daha lazım yani. Sunucunun sahibi direkt benim yani direkt. AskeriCraft yapan kişi benim. Sunucunun şeyini aşağı koyarım. Sunucu Java ve Pojav için. Gelin biraz oynayalım. Burada akşamları dışarı çıkma asker diyor. Burada CMA Asker Teşkilatı'na hoş geldin asker yazıyor arkadaşlar. Burada malzeme odası, malzeme ve sığınak odası diyor burası. Buraların hepsini kendim yaptım bu arada arkadaşlar. Buraların hepsi benim emeğimde. Sürüm kaç derseniz 1.12.2. Arkadaşlar modlar şeyin içindedir, yani Forge girmek zorundasınız. 1.12.2 Forge girmeniz lazım. Modlar Discord sunucumuzda vardır. Discord sunucumuzu aşağı koyacağım zaten arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve bay bay. Evet arkadaşlar, videoda bir tane sıkıntı olmuş, o yüzden tekrardan çekiyorum. Sesim çok çıkmamış. O yüzden şimdi daha iyi çıkacağını umuyorum. Burada Discord sunucumuz var. Burada genel var. Asker transfer var. Yeni asker, görsel içerik, sohbet, server aktiflik durumu, update veya yeni modlar, modlar yükleme yeri, Java, Pojav, sohbet. Ya işte katıldım. Sohbet odası CMA, CMA Asker Teşkilatı toplantı odası, sohbet odası 2, sohbet odası 3 ama kimse yok. Sizin gelmenizi bekliyoruz çünkü. Gelin. Evet.
Şimdi işte bu videoda göreceksiniz zaten bunu videoda. Videoda paylaştığımda videoda göreceksiniz. İnşallah paylaşırsam. Zaten eğer bir videonun editini yapıyorsam o gün direkt paylaşıyorum videoyu. Hiç uğraşmıyorum. Yarın mı paylaşayım, bugün mü paylaşayım diye hiç uğraşmıyorum. O yüzden şimdi paylaşacağım.
Fim de semana.